Terörsüz Türkiye sürecinde artık ikinci aşama çok önemli bir aşama ve uygulamasının ciddi anlamda denetimle gerçekleştirileceği söylenen önemli bir aşama. Bir adım adım bakalım. Artık dün itibariyle terör örgütü PKK'nın örgütü feshettiği silahları bıraktığı yönünde yaptığı açıklamanın ardından takvim nasıl işleyecek? Hangi adımlar atılacak? Şunu söyleyelim sevgili izleyiciler, özellikle en önemli aşama silah bırakma, silahların teslimi süreci. Bunun 3 ay içerisinde, 3 ya da 4 ay içerisinde tamamlanması planlanıyor. Haziran'da Türkiye, Suriye ve Irak üçgeninde bir mekanizma kurulacak. Özellikle bu silahların teslimi nasıl olacak, nereye teslim edilecek, hangi bölgede gerçekleşecek sorusu vardı ki şu an itibariyle yansıyan Süleymaniye ve Erbil'de iki ayrı komisyon kurulacağı buna ilişkin. Bu arada tüm bu önemli detaylar bugün Türkiye Gazetesi'nde çok önemli haberlere imza atan Yücel Kayaoğlu imzasıyla yayınlanan haberler, onu da paylaşmış olalım sevgili izleyiciler. Şimdi peki bu silah bırakma süreci gerçekten sahada ne şekilde denetlenecek, göstermelik bir silah bırakma mı? Bu konuda özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok büyük bir hassasiyet gösteriyor. Buna ilişkin hükümet kanadından da gelen açıklamalar vardı. Silah bırakma süreci 7/24, 7 gün 24 saat Milli İstihbarat Teşkilatımız tarafından takip edilecek. Örgüt yöneticisi şimdi 250 kişi olduğu belirleniyor. O bölgeden uzaklaştırılıp belli ülkeler var. Yani Irak ya da Suriye'de kalmalarına izin verilmeyecek. Üçüncü ülkelere gitmeleri yönünde bir süreç işletilecek sevgili izleyiciler. Yani bu örgütün sözde işte tepe üst yöneticilerin hepsinin bir ülkede, yani şu an itibariyle Irak'ta, Suriye'de kalmalarına izin verilmeyecek. Ve çok önemli bir açıklama, Türkiye Cumhuriyeti Devleti az önce aktardığımız gibi silah bırakma sürecinde özellikle işte Kuzey Irak bölgesinde, bir de Suriye'de üçlü mekanizmayla bu süreci yürütecek. Dolayısıyla bir üçüncü ülkenin garantörlüğü şu an itibariyle söz konusu olmayacak. Onu aktarmış olalım. Şimdi bir de deniliyor ki tabii aslında tüm kollarıyla tüm alanlar itibariyle örgüt silah bıraktı. Suriye'nin kuzeyi meselesi üzerinde çokça durulan bir nokta var. Orada da ypg, PYD adına ne dersek diyelim ama terör örgütü PKK'nın Suriye uzantısı olduğunu biliyoruz. Orada da süreç Şam yönetimiyle birlikte yürütülecek. Suriyeli olmayan YPG'lerin sınır dışına çıkarılması ki başından bu yana Türkiye ve Suriye arasında bunun üzerinde konuşulmuştu. Ve altı hassasiyetle çizilen bir nokta, Bir kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde özerk bir yapıya asla ama asla izin verilmeyeceği yönü bu başından bu yana aslında çok önemli üzerinde durulan bir mesele. Ayrı bir silahlı yapıda söz konusu dahi olamayacak dediğimiz gibi gerçekten bunun samimi mi yoksa göstermelik mi bir silah bırakma süreci olduğu az önce aktardığımız gibi ki AK Parti Sözcüsü Sayın Ömer Çelik bunu günler öncesinde yaptığı açıklamada da ki Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan da dün mevkidaşlarıyla bir araya geldiği o toplantıda özellikle üzerinde durdu. Tabii çok kolu olan, çok önemli süreçleri geçilmesi gereken bir dönem. Dolayısıyla bunun denetimi sıkı sıkıya yapılacak sevgili izleyiciler. Ama dediğimiz gibi ana hatlarıyla artık bundan sonra evet örgüt silah bıraktı, kendini feshetti ama ne olacak, nasıl yürütülecek, silahlar nasıl bırakılacak, nereye teslim edilecek sorusunun cevabını biraz kısa başlıklarla sizlerle paylaşmak istedik. Türkiye, Irak ve Suriye arasında bir mekanizma kurulacak. Özellikle Erbil ve Süleymaniye bu noktada örgütün silahları teslim edileceği noktalar olarak belirlendi. 250'ye yakında bir örgütün üst düzey yöneticisi olduğu söyleniyor. Onların da Türkiye girişi kesinlikle gerçekleşmeyecek, bir üçüncü ülkeye gitmeleri yönünde bir takvim işletilecek.